Evet arkadaşlar, CreepNCrafting'in üçüncü videosuyla beraber sizlerle beraberiz. Beraber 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 saçma şeyler söyledim. Ee, evi gördüğünüz gibi şu hale getirdim. Yok gene. Şunları topladım, tahtalar. Onları tahtaya çevirmiştim. Dedim gidip kum bulayım, biraz da cam yapayım dedim. Yani madenciliğe başlayacağım demiştik ama başlamayalım. Sonunda ölüm yok yani. Gideceğiz değil mi yani? Allah Allah. Niye, niye bu baskı ya? Yani adı da Minecraft, adı Minecraft diye madencilik yapacağız. Ne yapalım? Zorunluyuz yani, değil mi yani? İlla yani. Ee, tabii ki madencilik yapacağız. Çünkü biz ne istiyoruz? Ender Dragon'u öldürmek istiyoruz. Peki Ender Dragon öyle öyle ölmüyor tabii. Bir şeyler yapmak lazım. Ne yapmak lazım? Kendimizi geliştirmemiz lazım. Ne yapacağız? Peki ne yapacağız? Tabii ki elmas bulacağız. Biz bu oyunu elmas için oynuyoruz. Tamamıyla elmas. Evimin etrafını bozmuş olurum belki böyle ama yani daha sonra ben buraları düzenlerim yani ya. Ya düzenleriz ya. Düşünürüz ya oraları ya şimdi ya. Oralar kolay ya şimdi yani. Şimdi ben şimdi şöyle şekilde bir e, koordinatlar alayım. Hemen screenshot çektim. Evet. Eee ee, evet E E E E B C. Şimdi screenshot çektim ama ben bir sürü screenshot çekiyorum. O yüzden karıştırmamak için şöyle <laughs> evimin resmi olduğu şekilde bir tane koordinatlarla screenshot çekeyim. Evet, artık karışmaz herhalde. Çünkü ne dedik? Üçüncü bölümde maden ne gitmemiz lazım dedik. Üçüncü bölüme gelmiş yani kırk dakika oynamış bir adam. Hala madenciliğe gitmemiş. Ne kadar ayıp. Ne kadar utanç verici bir durum. Ne kadar iğrenç. Bu adam bu oyundan anlamıyor mu ya? Ya böyle bir şey olamaz. Eren Totu kesti. Olamaz böyle bir şey. Ah. <coughs> Evet, biraz değişik bir hapşırma stili oldu. Evet. Ee, uh-oh. Fail. Fail, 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 fail. Ya evimi aydınlatmayı unuttum tabi. Anladım Minecraft, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, masum demeli miydim yoksa? Demeli gibi saçma bir sözcük daha çıktı ağzımdan. Evet, masum bana evimi aydınlatmam gerektiğini hatırlattı. <laughs> Kayaraktan. <laughs> Yanlış yere koymamam vesile olaraktan. Evet, artık evin üzerinde hiçbir örümcek, hiçbir creeper, hiçbir skeleton ve de hiçbir zombi mombi, anladınız işte, onlardan doğamaz. Ee, kömür bırakmadım bunları pişirmeye. Kumları daha sonra gelince pişireceğim. Onlara da evi süslemek istiyorum. Şimdi koordinatları aldığımıza göre kendimize bir tane mağara bulmalıyız.
Ee, orman içinde bulamayız herhalde de yani. Dağlık bir yer var. Ne tarafa gidelim? Şu karşıki dağlara gidelim diyorum. Karşıki dağlar cenderme, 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 cenderme. Na, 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 na. O zaman let's go. Evet, kim tutar seni Stevie? Na, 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 na. Elim yeter size. Yumurta, yumurta, yumurta. Stevie. Stevie düz kazan. Cenderme, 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 cenderme. Ee, üçüncü videodan sonra bence oynamaya ara verip eski videoları düzenleyip internete koyup öyle yayınlamalıyım. Onları yayınlayıp geçmeliyim herhalde. Sonra bakıyorum böyle orada gigabaytlarca, saatlerce video olmuş. Fraps da maşallah zaten <laughs> öküz gibi yer tutuyor. Affedersiniz ama yani. Evet, şu iğrenç hayvanları geçelim. Evet, bir mağara, yarık, maden. Herhangi bir şey diyecektim. Aha buldum. Aha buldum, aha buldum, aha buldum. Kömür. Ee, ilk hedefim üç tane demir bulup tekrar demir kazma yapmak olacaktır. <laughs> Siz yokken kaybettim. Çok acı bir durum. <laughs> Yani çok saçma denedim ya. Yani dedim direkt alacağım dedim yani. Bir şey olmaz dedim ama demeseymişim. Daha iyiymiş tabi. Şimdi maden inceden gece gündüz fark etmeyecek. Gece mece ne fark eder? İnelim biz madene. Cenderme, cenderme. Cenderme, cenderme. Haydi çakmakla çıkarasım geldi. Ha şu işte. <laughs> Diyorum. <laughs> Tabi bizim şeyde benim kullandığım texture, texture pack'te creeper'lar çok daha şirinli. Kaçamadım, taşa takıldım. Evet. Bir maden. Umarım dolu dolu bir madendir. Bu ne ya? Barut mu? Ee, arkadaşlar çok özür diliyorum. Bir tane mod yüklü kalmış. Too many şey diye. Bu barutları işte too many items'ı açtım. Çünkü gördüğünüz üzere çöpe atıyorum. Ve hemen oyundan çıkıp Forge update yapıp sıfır bir şekilde oyuna giriyorum.
Evet arkadaşlar, en son yaşadığım <laughs> hatadan sonra geri döndüm. <laughs> Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi sülfürler yok olmuş. Bu arada başarılarım sıfırlanmış. Envanterim başarısını... Ay yanlış yere tıkladım. İstatistikler de gördüğünüz gibi sıfırlanmış. <laughs> Ee, burası gördüğünüz gibi sülfürler yok olmuş. Burada sülfür varmış demek ki böyle olduğuna göre. <laughs> Ee, barutları da attım. Gözünüz önünde. Ve şu an hiçbir şey yok yani, gördüğünüz gibi tüm envanterimizi de açamıyorum. Yani baştan niye Forge update yapmadıysam, öyle bir salaklıkta bulunduysam işte. Gerek yok diye düşünmüştüm ama ben Too Much T N T adlı modun yüklü olduğunu bilmiyordum. O da güzel mod bu arada. Çok değişik T N T'ler geliyor. Onu da e, mod tanıtım videolarımda bulabilirsiniz. Yani gerçekten çok güzel e, şeyler geliyor. T N T çeşitleri var. Çok fantastik. O meşale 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 meşale. Çünkü siz hiçbir şey göremiyorsunuz şu an. Affedersiniz, affedersiniz. Ee, ben tabii ki bu suyu kapatamayacağıma göre şöyle <laughs> niye yapasım geldi bunu bilmiyorum. Ama yapacağım. O suyun yok olmasını istiyorum. Bu kadar. Uh-oh. He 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 he. He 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 he. Yukarı çıkıp kapatsam daha kolaydı belki ama. Hiçbir şeyin zararı yok yani. Bu oyunda böyle bırakın yani. İstediğinizi yapın ya, ne olacak ya. Ölürsünüz en fazla. Ölürsünüz, dirilirsiniz. <laughs> Dirilmek gibi bir hakkımız var yani Allah'tan. Hele ki Ender Dragon'u öldürürken bol bol öleceğiz. Bunlar ne işi var lan burada? Oğlum sizin burada işiniz ne? Ben biraz taş toplayayım. Ee, çünkü taşa ihtiyacımız olacak. Evet. Reis map'ımız olsaydı <laughs> radarımız da olurdu. <laughs> Görürdük yükseklikli canavar var mı yok mu filan. Veya mağara modunu alır görürdük mağara var mı yok mu. Yani ben canavar <laughs> radar açıp canavar varsa ona göre buluyorum da genelde. Normalde radarla kullandığım için. Radar açıyorsunuz. Orada sizin aynı yükseklikte olan canavarlar işte değişik yanıyor. <laughs> Karşınızda varsa orada ma- mağara var demek. Fakat ben örümcek duyuyorum. Taş toplamak için girdim ama şu an <laughs> işin aslı örümceği arıyorum yani. Merak ettim nerede. üç boyutlu ses efekti falan olsaymış. Aa bak şey de var. Skeleton da var. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Neredesiniz bakayım? Neyse neredesiniz? Neredesiniz? Benim amacım taş toplamaktı ve amacıma ulaştım.
Çünkü girdiğim yer gıcık bir yermiş. Lan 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 lan. Wow. Oo. Aman Allah'ım. İkinci kez ölüyorum. Fail, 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 double fail, double fail, double fail, double fail. Koş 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 koş. İtemlerim, itemlerim, itemlerim. Aman Allah'ım, orada ne oldu ya? Nereden çıktı o ee, Joker? Jockey olacaktı. Joker ne ya? Joker. O Jockey nereden çıktı ya? Nereden çıktı o ya? Spider Jockey olsa gerek adı. Pislik şey ya. Okçuların en gıcık tarafı budur. Budur işte. Budur. Budur. Ya ben video çekerken düzgün oynamalıyım bari ama çok böyle fantezilere kaçan bir ruhum var, böyle macera perest. Ya dayanamıyorum yani ya, böyle öleceğim, kalacağım. Ya benim için normalde bu ölmek hiç problem değil tabi ama yani videoda olduğu için ölmek istemiyorum açıkçası. Hiç uğraşamam seninle. Evet. Evet, evet. Neredeydi bu mağaracık? Git kış. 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 Mağara, mağara, mağara. Evet, orada benim mağaram. Işıl ışıl ışıl diyor. Peki nerede bu? Jockey. Hayır. Madene gelin lan, madene. Otlara vurmaktan size vuramıyorum ki. Ben buraya inmişim. Ha, buraymış. Aşağıda gördüğünüz gibi. Evet, aldık. <laughs> Yani zarar olmadı gördüğünüz gibi. Öldük ama yani. Ne yazar? <laughs> Sadece rezil olduk. Şerefsiz jockey. Rezil ettiniz lan beni. Hepiniz bir olmuşsunuz, beni rezil etmek için uğraşıyorsunuz lan. Şerefsizler. Şerefsizler. Adi herifler. Sen de bir sus be. Oh, oh, domuz. Ee, etimiz var. Etimizi yiyelim. İpimiz olsaydı çıksaydık iyi olurdu. Çünkü çimenlikle savaşmayı sevmiyorum. Her zaman dediğim gibi. Evet, buradan da geçmişiz. Ee, gece gece tehlikeli gezintiye çıktık. Ee, Maalesef hepinize ihtiyacım var. Sizinle savaşmam ama yay yapmak istiyorum. Ben çok kötü oynadım bugün ya. Hasta olduğum için midir nedir, böyle kendimi halsiz hissettiğim için midir? Orada daha maden varmış ya bir sürü. Niye geldik buraya koçum? Evet, evet, evet. Bu arada <laughs> üçüncü video mesela atlayıp yani güle güle demeden atlamış olabilirim. Belki şu an dördüncü videodayımdır. Belki üç. <laughs> Hep beraber göreceğiz. Oo, oo, yayını ver, yayını ver, yayını ver. Pislik. Cimri şey seni. Şurayı aydınlatalım, sonra alalım kömürleri. Burada güzel bir maden vara benziyor, evet. O zaman madencilik zamanı. Fırınımı evde unutmuşum ya. Şu demirleri eritip demir kazma yapmam iyi olacaktır çünkü. Her zaman dediğim gibi yanınızda mutlaka bir adet çalışma masası ve bir adet fırın taşıyın. Mutlaka. Evet, eritelim. Biz burada kömürlerimizi toplayalım. Ya üçüncü video, dördüncü video demeyeyim de ben bir bakayım kaçta. Evet, o zaman burası da bu videonun sonu olsun. Bir dahaki videoda madene devam ederiz. Dediğim gibi üçüncü bölümde vid-, e, madene geldim bu arada. Aa, okçu ölüyor, okçu ölüyor.